Herkese merhabalar. Bugün e, sizlere yelpaze modelinin yapılışını göstereceğim. Yelpaze modelini yaparken genelde e, alt zürafalara tutturularak yapılıyordu. Ben bugün bunu değişik bir şekilde yapacağım. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen şu şekilde net göstereyim biraz. Hemen yeşilini yaparak göstereyim. Ara oyası olarak ben e, ikili minik kaya tercih ettim. İki zürafa yapıp geri döndüm. Hemen diğer bir zürafaya batarak bu şekilde bir kaya oluşturdum. E, ben yelpazemizi yaparken ara boşluğunda e, beş zürafa bıraktım. Bu şekilde. E, buradan da giderken şöyle göstereceğim. Buradan giderken ara boşluğumuzu sekiz zürafaya kadar gideceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zürafa yaptıktan sonra hemen üç zürafa geri dönüyorum. Yelpazemizi yapacağımız kayayı oluşturuyorum. Hemen geri dönüyorum. iki tane zürafa daha yapıyorum. İpimi geri alıyorum. İpimi geri aldıktan sonra bu ikinci e, zürafama tekrar geniş bir şekilde ipimi geri alıyorum. Ve burada iki tane ipim olmuş oldu. Hemen alttaki zürafaya batarak bu şekilde yelpazemizin kayasını oluşturdum. Hemen yelpazemize geçelim. <clears throat> Ay, bir saniye, hemen dönüyorum. İpimi takmamışım, hemen onu takıyorum. Yelpazemizi yaparken aynı normal yelpazemizi yapar gibi yapıyoruz da sadece o ölçüyü aldığımız yerden ben tekrar yelpazeyi kesiyorum. Hemen bu bıraktığımız boşluğun içerisine altı adet zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zürafamızı yaptım. Hemen altı zürafa yaptıktan sonra ben ilk baştaki zürafama geri dönüyorum. Tersten yapmak istemiyorum oyayı. Dilerseniz siz terste çevirebilirsiniz. Şimdi e, burada ölçümüzü şu şekilde bir burada beş e, boşluk bırakmıştık. bir, iki, üçüncü zürafaya ipimi bu şekilde batıyorum. Burayı geri keseceğimiz için fazla şey yapmanıza gerek yok. Biraz bol bırakabilirsiniz. Hemen içerisine tekrar batıyorum. Bakın burayı bu şekilde biraz daha geniş bıraktım. Çünkü burayı buradan keseceğiz. Hemen buraya bir tane pimpirik yapıyorum. Bu şekilde zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Buraya üç tane zürafa yaptıktan sonra hemen bu alttaki yaptığımız zürafaların hemen ikincisine batarak bir zürafa daha yapıyorum. dört tane zürafa elde etmiş oldum. Hemen ilk baştaki zürafama geri dönüyorum.
Buraya hemen bir tane pimpirik yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer zürafaya geçtim. Bakın buraya geldiğimde de hemen diğer bir zürafaya batıyorum. Hemen üç zürafam kaldı. Hemen ilk baştaki zürafaya geçiyorum. Hemen bir pimpirik yapıyorum. Tekrar hemen yan zürafama geçiyorum. Bu şekilde en son zürafamı yapıyorum. İçerisine battım. Buraya da bir tane hemen pimpirik yapıyorum. Ve ilk yaprağımı bitirmiş oldum. Şimdi hemen bu altta altı tane yaptığımız zürafamızın üçüncüsüne batıyorum. Ve ipimi rahat bırakıyorum. Biraz geride alıyorum çünkü keseceğim için gergide olsun. Hemen iğnemi bu boşluğa iğnemi geri alarak bu şekilde hemen buraya bir tane pimpirik yapıyorum. Buraya da hemen üç zürafa yapıyorum. üç zürafa yaptıktan sonra bu altı tane yaptığım zürafanın dördüncü zürafasına iğnemi batırıyorum ve bir tane zürafa yapıyorum.
Ve dört tane zürafam oldu. Hemen başa geri dönüyorum. Buraya bir tane hemen pimpirik yapıyorum. Ve devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak başa geldim. Pimpiriğimi yapıyorum. Hemen tekrar pimpiriğimi yapıyorum. Son pimpiriğimi yapıyorum. Ve yelpazemin orta yaprağını da yapmış oldum. Bu şekilde. Hemen bu altı zürafamın beşinci zürafasına batarak ipimi aşağıya geri alıyorum. Dediğim gibi biraz daha gergin alabilirsiniz. Çünkü keseceğiz yanlardan. O yüzden bir potluk falan önemli değil. Hemen ipimin üzerine geri dönüyorum. Pimpirik yapıyorum. Hemen buraya üç tane zürafamı yapıyorum. En son bir tane zürafamız kaldı halkanın içerisinde. Oraya da batarak dördüncü zürafamızı yapıyoruz. Hemen zürafamıza geri dönüyoruz. Zürafam pimpiriğimizi yaptık.
Bu şekilde kese kese çok kullanışlı bir model. Bu model benim ta annemin çeyizinde olan bir model. Çok kullanışlı. Çok da beğenilen bir model. Yani hiç modası geçmeyen bir model diyebilirim. Bu şekilde en sonuncu pimpiriğimizi de yaptık. Ve burada kesiyorum. Şimdi burada e, ilk e, dediğim gibi hani burayı kesecektik. Başta dediğim gibi burayı kesiyoruz. İlk battığımız yerde. Burada bir tane zürafamız çıkacak bu şekilde. Çok normal olarak. Hemen bu çıkan zürafamızı da hemen şu şekilde alıyoruz buradan. Yakalım ucunu. Evet. Buradan bir pimbirik gitti ama inanın hiç fark edilmiyor bile. Şimdi göstereceğim. Bakın. Hiçbir şekilde fark edilmiyor yani. Bu şekilde çok güzel bir model oldu. Hemen şu e, orta göbeğindeki kısmı da göstereyim sizlere. E, daha açık kullanabilirsiniz. İstediğiniz renkte de yapabilirsiniz ya da aynı tonda da yapabilirsiniz. Şimdi oyamızı şu şekilde biraz büküyoruz. Daha rahat yapabilmek için. Hemen burada ilk zürafaya, bakın bu ikili zürafamız var ya, oyamızı kurduğumuz o zürafamızın ilk zürafasına batarak ipimi sabitledim. İkinci zürafaya geçtim. İkinci zürafaya battım. İpimi halkanın içerisine geri aldım. Buraya üç tane pimpirik yapıyorum minik minik. iki ve üç.
üç tane pimpiremizi yaptım. İplerimizi keselim. Evet. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Çok tatlı bir model oldu. Tülbentlerinizde de çok güzel, çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu modelin hiçbir şekilde dediğim gibi hani modası geçmiyor. Annemin e, çeyizinde bile var bu model. Çok güzel. Aslında hep buralarını böyle tutturarak yapılıyor ama ben bu şekilde yapıyorum. Sizin de bu şekilde görmenizi istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.